At öldü mü?
Yok yok yaşıyor ya. Yok yok yaşıyor ya.
Dersini almaz arsız o, yüzsüz o, mutlu ol.
Sen de oldun ya ama sen zencisin, korkar senden.
Haylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var.
Tayyip'in Merkel'e bakışı da.
Yaşasın ırkımız Çin.
Badi kafasında kurt kafası taşıyor amına koyayım.
Gördün mü? Şeye gidemek amına koyayım. 100 metre yol gidemek beraber.
Oo, dur arıyı alalım.
Hadi gidelim.
Akdeniz bize değil ki karının götünü ayırmıyor. Arabaya bindiremez.
Kimmiş bir de silah çekmiş bilmesinler diye bize.
<laughs> Ama el hareketi yapayım diye size ama.
Vallahi silah çekmiş.
Kafasına. Sıkacağım kafasına şimdi.
Siktir git lan.
Çok dedi gitti adam.
Şu an nasıl?
Çok bakayım. Şafak gözükmüyor. Şafak neredesin?
Selamun aleyküm.
Gel yanıma gel gel.
Arada.
Aramıza gir şöyle.
3. Yakın abi.
Oh, the night is my way. She's alive.
Abi ben seni sarhoş ederim.
Ben sarı ben hoş olurum kardeşim.
Üstad gelsin mikrofona, pim çek bomba at. Şeytan silah kullanmaz, lazım olur avukat. Sokaklara pusu at, ortaklara muska. Mermilerle serenat, mevzi al ve yere yat. Paranoyak olmakta her zaman yarar var.
Tamponu bacağının en üstünden sararlar. Sokaklarda ararlar. Helva çok iyidir. Bizi ihbar eden ise Yezid'in biridir. Kinim ve nefretim dün gibi diridir. Parayı yakarım, elimin kiridir. Bir gece ansızın aç kurtlar gelebilir. Bir kurşun kalemi ortadan delebilir. Ne bağırıyorsun yarram, belanı mı arıyorsun?
Ne kullanıyorsunuz?
Hap var, sigara var, eks var, ruj var.
Kız kaşındı.
Bırakın lan beni ibneler.
Çok
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Akdeniz.
Adalar sahilinde bekliyorum.
Açın lan kapıyı. Amına koyayım. Arkasında direkt atından düştü devirdi.
At niye vurdu sağıma?
Ben kendi atıma vurdum yanlışlıkla ya.
My husband has been avenged. My friends, my true friends. I owe you more than words can say. Thank you.
Bir dünya yok. Bunlar yaratık. İnsan insan değil bunlar.